Birileri böyle yürüdüğümüzü görse size zarar gelmez mi?
Gelir mi dersin?
Cuntacılar diyordunuz radyoda.
Galiba o işe bir netice vermek üzereyim.
Ne bileyim, böyle birlikte yürürken bir gazeteci fotoğrafınızı çekse sizin için zararı olmaz mı?
Olur herhalde.
Gerçi sizin izniniz olmadan fotoğrafı basacak gazetede yoktur herhalde. Benimki de akıl.
Ulus gazetesi basabilir. Onlara sözüm geçmez.
Siyaseti bırakmak niyetindeyseniz eğer, bunu benim üzerimden yapmayı çok rica ederim. Böyle bir skandalı kaldıramayabilirim.
Öyle bir düşüncem yok. Sadece kendimi sizin yanınızda buluyorum ve bütün düşünceler gidiyor. O yüzden memleketi terk etmenizi istemedim. O yüzden bu kolye kalbinizin üstünde dursun istedim. Aslında kolye de bahane. Kim bilir, belki de yarın öbür gün başka bir bahane bulup soluğu sizin yanınızda alacaktım.
Neden?
Benim için zamanı unutmak zor. Sizin yanınızda zamanı unutuyor, nefes alıyorum. Sizi rahatsız eder mi bu ziyaretlerim? Gevezeliğim tuttu değil mi?
Estağfurullah.
Siz ne anlatacaktınız?
Şöyle söyleyeyim. Eve döndüğümde Şadan soracak ki hakkıdır. Ben de onun yerinde olsam ben de sorardım. Sizinle aramızdaki hukuka bir isim vermek gerekirse ben...
Ethem bana böyle bir soru sorsa cevabım şudur. Ayhan Hanım benim arkadaşım. Hem de hiç sahip olamadığım bir arkadaş.
Peki bu Ethem Bey'e haksızlık olmaz mı?
Ya da diğerlerine.
Onlar benim dava arkadaşlarım. İnsan dava arkadaşlarıyla birlikteyken zamanı unutmaz. Sadece davasına hizmet eder. Oysa ben nefes almak istiyorum. Hakkım değil mi?
Peki. Madem arkadaşız, benim de sizden bir istirhamım olacak. Siz bana gönül rahatlığıyla dertlerinizi anlatabilirsiniz. Ben ses etmeden sizi dinlerim. Ancak benim rahatlıkla sizinle dertleşebilmem için benim yaşadığım hayata kayıtsız kalmanız lazım.
Ne gibi?
Muhsin Bey beni operaya geri almayabilir. Karışmayacaksınız. Yahut Ferit Bey'le boşanmama müdahil olmayacaksınız. Karakola düşsem, parasız kalsam ya da ne bileyim evden çıkamayacak halde olsam dahi gücünüzü ve makamınızı benim lehime kullanmayacaksınız.
İtiraf edeyim, ben hiçbir mukavelede bu denli çaresiz bırakılmadım.
Başka türlü mümkünatı yok efendim. Arkadaşlar birbirlerine destek olurlar, pek tabii. Ancak manen. Benim de gönül rahatlığıyla sizinle derdimi paylaşabilmem için bilmem lazım ki insanlar sizin gücünüzden el emin olsunlar.
Hediyenizi geri alın, el sıkışalım.
Bir ricam daha olacak sizden. Çiçek dahi olsa bana hediye almayacaksınız.
Siz bari tebessümünüzü hediye edin.
Söz mü?
Nasıl isterseniz. Hasan diyor ki, İsmet Paşa bizi bekliyor. Paşa'yı bekletmek doğru olmaz.
Pek tabii. Ben yürürüm. Siz paşayı bekletmeyin.
Bu güzel sohbet ve yürüyüş için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Rüzgar kırdı dalımı, ellerin günahı ne? Rüzgar kırdı dalımı, ellerin günahı ne? Ben yitirdim yolumu, yolların günahı ne? Ben